Evden çıkarken korunmak için yedi kere Ayet El Kürsi okuyorum. Gerçekten korunuyor muyum merak ediyorum. Ve okumanın belirli bir ölçüsü var mıdır? Ayet El Kürsi'nin faziletleri nelerdir?
Evet, bu konuyla ilgili de sizin sorunuz vardır herhalde.
Hocam sorum yok. Ben şimdi evden çıkarken onu göster, ben diğer WhatsApp'ı da verecekler diye bekledim ama sırayla gidelim peki.
He, yok, böyle sırayla gidelim.
Şimdi hocam ben evden çıkarken her gün bunu yapıyorum ve daha e, lise yıllarımdan itibaren yapıyorum. Ayet El Kürsi'yi önce okuyorum hocam. Öne üflüyorum, böyle yapıyorum. Sonra bir tane daha okuyorum. Arkaya üflüyorum, arkama, sağıma, soluma, yukarıya, aşağıya. Bir tanesini yutkunuyorum hocam, nefesimi. Yedi kere yapmış oluyorum.
<laughs> Yutmayı da yeni duydum.
Yedincisini öyle birisi öğretti bana, ben kim öğretti de bilmiyorum.
He, evet. Güzel öğretmiş. Neyse, evet.
Ee, bunu her gün yapıyorum evde ve kendimi gerçekten güvende hissediyorum hocam. Do sigorta aynen öyle hocam.
Sigorta. Sigorta. Şimdi Ayet El Kürsi
Siz yapıyor musunuz çocuklar? Hocam gençlere de soralım mı?
bir olur. Buyurun, buyurun.
Sizler de böyle benim gibi yapıyor musunuz? Mesela kim var yapan, sürekli okuyan? Evet. Seni tanıyalım canım.
Ben yapıyorum. Benim adım Badia. Ee, on sekiz yaşındayım. Suriyeliyim.
Suriyelisin, evet.
Evet.
Okuyor musun sen de Ayet El Kürsi?
Evet, okuyorum.
Sen de benim gibi mi okuyorsun yoksa sadece öyle mi?
Ben e, şey e, sabah e, Ayet El Kürsi, hani şey Fala- Felak suresi, bunları okuyorum.
Nas Felak'ı okuyorsun, Ayet El Kürsi okuyorsun.
Evet.
Başka böyle sürekli okuyan, dua okuyan, evden çıkarken var mı? Okumuyor musunuz siz? Heh.
Hocam ben Ayet-el Kürsi okuyorum. Ondan sonra muavvazatları üç kere falan. Ondan sonra çıkıyorum öyle.
Evet. Evet hocam. Doğru mu yapıyoruz hocam?
Şimdi Ayet El Kürsi, Bakara suresinde geçen tek bir ayet. Kürsi lehu kürsüyüs semavat vel ard. Allah-u Teala'nın kürsisinden bahsediyor. Kürsi nedir biliyor musunuz? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam parmağındaki yüzüğü çıkardı ve çölün ortasında yere attı. Buyurdu ki dünyanın büyüklüğü <clears throat> kainata nispetle, kainatın büyüklüğü daha doğrusu, kainatın büyüklüğü dünyaya nispetle bu yüzüğün çöle nispetle büyüklüğü gibidir. Dünya kainatın yanında bir yüzük kadardır. Gördüğümüz semavatın yanında. Kürsi de arşın yanında bir yüzük kadardır. Ve Allah arşının üzerindedir. Tabii Allah her yerdedir. Ama arşı kuşatmıştır. İstiva etmiştir. Şimdi bu kürsüden bahsediyor. Yani dünya ve kainata nispetle, kainat kürsüye nispetle bir yüzük kadar kalacak bir kürsüden bahsediyoruz. Ve Kur'an-ı Kerim Levh-i Mahfuz'dan bize gönderiliyor. Levh-i Mahfuz'dan, Arş-ı Ala'dan, Levh-i Mahfuz'dan geliyor. İşte orada gelen bu duada Bilmediğimiz bir sürü hikmetler var. Allah'ın kürsüsünden bahsediyor. Onun için Ayet el Kürsi, yani kürsinin ayeti, kürsi geçen ayet demektir. Ve burada hıfz, hıfız, korumaktan bahsediliyor. Allah'ın koruyacağından bahsediliyor. Şeytan aleyhillâne Ayet el Kürsi hiç sevmez. Ayet el Kürsi okunan yerde duramaz. Ebu Hureyre'yi Peygamberimiz Beytülmal'in hurmalarına gece bekçisi tayin etti. Geceleyin bir kılık kıyafeti perişan, gariban biri geldi, oradan hurmaları çalarken yakaladı. Dedi ki seni peygambere götüreceğim, hurmalardan çalıyorsun. Beni ne olur bırak, çoluk çocuğumu aç dedi, kurtuldu. İkinci gece adam yine çalarken yakaladı. Bu sefer yine bir mazeret uydurdu, gene kurtuldu. Üçüncü gece artık bu sefer elimden kurtulamayacaksın, peygambere teslim edeceğim seni dedi. Dedi ki ben sana bir şey öğreteyim. Onu yaparsan gelemem ben bir daha dedi.
Allah Allah.
Ne yapacağız? Ayet el Kürsi'yi okursam ben buraya bir daha gelemem dedi. Sabahleyin olayı peygamberimize anlattı. Ebu Hureyre radıyallahu anh. Bu Buhari hadistir. Resul Efendimiz dedi ki doğru söylemiş, o gelen şeytandı dedi. O gelen şeytandı, doğru söylemiş ve şeytan bir daha Ayet el Kürsi okunan yere gelemez.
Evet.
Evden çıkarken muavvizat dediğimiz İhlas, Felak, Nas beraber Ayet el Kürsi yatarken de, evden çıkarken de okunursa korur. Malı da korur, canı da korur. Sadece canı değil, ruhumuzu da kötülüklerden korur. Bedenimizi koruduğu gibi düşüncelerimizi de korur.
Hocam psikolojik olarak da kendini iyi hissediyorsun yani.
Tabii çok iyi hissettirir ve gerçekten e, yedi tanesini de sigorta derler.
Ben okudum tamam diyorum. Yani teslimim yani.
Yani biri, biri de korur ama yedi tane okursan sanki böyle bir hani gittin sigorta yaptırdın gibi, sigorta gibi olur.
Hocam bu üflemek bir faydası var mı hocam?
Üflemek vardır.
Öyle mi hocam?
Üflemek e, Peygamber Efendimizin sünnetinde e, gece yattığında da ellerine üflerdi. E, okuduğunda ellerine üfleyip vücudunu meshederdi. Üflemek vardır. Bazen suya üflemek de olabilir. Bu şekilde üflemek olabilir.
Evet.
Çünkü insanın okuduklarından e, bir sinerji ve enerji oluşuyor. Onun geçmesi mümkündür. Şimdi melekler o gün kötülük, melekler e, seni korurlar o gün. Eve girmeden önce okunursa evde kavga gürültü olmaz. Bereket olur. Abdest alındığında okunabilir. Amentü ile beraber, e, Kadir Suresi ile beraber okunabilir. E, uyumadan önce okursa sabaha kadar melekler korur. Namazdan sonra okuruz, müstehaptır. Ayet-el Kürsi'yi tesbih, tesbih çekmeden önce okunması müstehaptır. Orada da okuyoruz.
Hmm.
Hatırlayın.
Ben ama hep de tesbihten sonra okuyordum hocam.
Yok, tesbihten önce.
Tesbihten önce okumak lazım.
Tesbihten önce okuyoruz.
Tamam hocam. Hemen.
Farz namazların peşinden de okunur. Ve Ayet-el Kürsi Ee, okuyan diğer bir namazdan diğer namaza kadar Allah'ın koruması altında olur. Evinde bereket olur, bolluk olur. Ayet El Kürsi okuyanlar.
Evet. Ee, diğer e, video sorumuzu alalım.
Selamünaleyküm hocam. Size bir sorum olacak. Kızım on altı yaşında, dini vazifelerini yerine getirmiyor. Namaz kıl diyorum, kılmıyor. Açık seçik giyiniyor, yapma etme kızım diyorum. Allah'a bunun hesabını nasıl vereceğiz diyorum. Ama bir türlü başarılı olamıyorum, ikna edemiyorum hocam. Kaç yaşına kadar bizler anne baba olarak çocuklarımızın günahlarından mesulüz? Bu konuda bizi aydınlatırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet, hayırlı programlar diliyorum.
Çok güzel bir soru hocam bu.
Evet. Ee, insan doğuştan ma- masumdur. Küllü mevludin yuledu alel fıtra, ala fıtratil İslam. Tertemizdir. Biz Hristiyanlardaki gibi inanmayız. Hristiyanlarda insan günahkar doğar. Adem'in ilk asli günahı taşır taşır herkes, bütün doğanlar günahkardır. Onun için çocukları vaftiz ederler. Vaftiz edilmeden günahından kurtulamaz çocuk.
Ha, onun için mi vaftiz yapıyorlar hocam?
Ama tabii bizde ise masum, tertemiz.
Evet.
Ne zamana kadar? Buluğ çağına erinceye kadar. Allah-u Teala bir fiziki özellik vermiş insanlara, buluğa ermek diye. Yani o belli bir yaşa geldiğinde çocuklar artık ergenlik çağına ererler. Ergenlik çağı diyoruz ona, buluğ çağı. Bu kızlarda biraz daha yaş küçükken olabilir. Bazı sıcak bölgelerde, Arabistan gibi yerlerde dokuz yaşına kadar inebilir. Ama soğuk bölgelerde on, on bir, on iki yaşlarına kadar çıkabilir. Erkeklerde bir iki yaş daha sonra olur. E, ortalama olarak memleketimizde on bir on iki yaşlarıdır. on üç yaşa kadar erkeklerde çıkabilir.
Evet.
Bu ergenlik çağından önce Peygamberimizin bize tavsiyesi var. Diyor ki yedi yaşına geldiğinde yataklarını ayırın. Beraber yatardı eskiden kardeşler. Şimdi mümkünse, e, mümkün değilse öyle yatıyor. yedi yaşına gelince yataklarını ayırmak lazım. Ondan sonra namaza ve oruca alıştırın diyor.
Hmm.
Oruç ve namaz, ibadet namaza ne zaman alıştırılacak? yedi yaşından sonra. on yaşına kadar. Peygamber Efendimizin sınırı on yaştır. on yaşından sonra tazir edin artık, uyarın, ikaz edin. Yapmıyorsun deyin, bak yapman lazım diye anlatın. Tabi burada e, üzüm üzüme baka baka kararıyor. Şimdi bu kızlarımız hepsi ne güzel değil mi? Başlarını örtmüşler, pırıl pırıl, nurlu.
Evet, maşallah. <laughs>
Allah daha ilimlerini artırsın, feyizlerini artırsın.
Amin.
Bunlar birbirine baktıkça örtünmeye doğru bir bunlarda temayül artıyor. Ya o kardeşimiz güzel örtünmüş, ben de öyle örtüneyim diye. Cemiyette böyle insanlar iyilikler e, birbirine bakarak çoğalır, kötülükler birbirine bakarak çoğalır. Çocuklar şimdi ellerinin içinde buradaki bu e, günah makinesi diyelim buna. Her şey var burada. Fasıktır. İyi de var, kötü de var.
Burada baka baka her türlü kötülüğü de görüyor. Bu sefer özentiler başlıyor. Ben de öyle olabilirim, ol, olsam falan. Namazdan soğuyor, oruçtan soğuyor. Bunlarla ilgili anne babalar öğretecek. Mektepler, okullar, toplum onlara dinini, imanını, ahiretini öğretecek. Çünkü bu dünyaya biz kalıcı olarak gelmedik. Burası bir imtihan dünyası.
Evet.
Ölümlü varlıklarız. Ve Allah bunları soracak. on bir on iki yaşını geçmeden artık namaza başlayacak, oruca başlayacak, ibadetlerini yapacak, mükellef çağı diyoruz ona. Anne baba ne zamana kadar? Anne baba oraya kadar çok önemli eğitimini verecek. Ama hayat boyu bir, bir sorumluluk bitmez. Ve enzir aşiretekel akrabin. Çoluk çocuğunu bırak, akrabalarına bile aynı vazife devam eder. Hmm. Bırak akrabalarını, müminlere bile aynı vazife, emri bil maruf, nehy anil münker vazifesi devam eder. Bu da farzdır.
Evet. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.